Ha nerede ya? Görünmedi hala, mesaj gitmemiş olmasın?
Hayır gitti. Fırsatını kolluyordur Cezmi abi. Merak etme abla. Mutlaka gönderecektir Merve'yi.
İstemem. Ya baksana, benim tuvalete ihtiyacım var. Ne bakıyorsun, gelemez mi?
İyi, gel bakalım.
Cezmi oğlum benim de tuvaletim geldi, götürsene. <laughs>
Susun lan! Allah'ın kroları. Çık dışarı. Merve, buradan aşağı dümdüz koş. Sakın durma ve arkana bakma. Ne olursa olsun durma. Ateş edilse bile, anladın mı?
Annemler?
Düzlüğe yaklaştığın yerde beklerler seni. Hadi fırla.
Neden yapıyorsun bunu?
Abbas.
Abbas?
Hadi fırla, oyalanma.
Tamam. Sağ ol.
Ulan Cezmi sen de, sen de Kadir gibi ha? Cezmi! Kız kaçıyor!
Neler oluyor Şano?
Ben de bilmiyorum.
Böyle konuşmadık.
Benimle ilgisi yoktur.
Yürü.
Ne oluyor ula?
Ben ne bileyim.
Bizimkiler bir halt mı işlemiştir?
Reşo!
Elif'in arabasını gördük ama kendisini göremedik.
Merve!
Elif! Kadın vuruldu Gıyas. Hesapta mı yoktu? Hadi gidik.
Anne! Anne hayır! Lütfen yardım edin ne olursun. Anne ne olursun. Yardım edin lütfen ya, kimse yok mu ya? Lütfen! Lütfen yardım edin ne olursun. Anne! Anne ne olur bırakma beni anne. Anne, yardım edin. Lütfen yardım edin ne olur. Murat abi lütfen yardım et.
Elif! Elif!
Hani güneş dolar ya gözlerinin içine. Fazla ışık gözlerini karartır. Öyle bir karanlık. Yani gerisi ışık, anlıyor musun? Gerisi ışık. Gerisi ışık.
Hakkı!
Anneciğim ne olur dayan. Anne. Anneciğim.
Anne!
Tamam yavrum.
Anne!
Tamam Merve.
Anneciğim!
Merve sakin ol.
Zeyno ana bırak beni!
Merve. Mer
Anne! Anneciğim!
Dayan Elif.
Anne!
Yukarıdan. Yavaş yavaş. Yukarıdan. Elif. Elif'cim dayan. Ne olur beni yalnız bırakma. Dayan Elif'cim lütfen. Elif dayan lütfen bırakma beni.
Annemi istiyorum Zeyno ana. Annemi istiyorum. Annemi verin bana ne olur. Ne olur.
Dayan Elif. Elif dayan. Bırakma beni. Beni bırakmaya hakkın yok. Elif lütfen. Lütfen Elif. Yalvarırım dayan. Hadi Elif. Ne olur.
Allah'ım, onu bağışla. Kızımı bana bağışla. Göster büyüklüğünü. Elif'i alma bizden. İlle de alacaksan birini, buradayım işte. Burada. Bütün günahlarımla karşında.
Benim için ölüyor annem. Beni kurtarmak için.
Ağam, seni teselli edemem. Teselliye söz yetmez. Acını paylaşırım. Öfkeni paylaşırım. Hatta ölümü bile paylaşırım. Bir de dua ederim. Hayatımda hiç etmediğim kadar dua.
Aklıma gelen bunlar. Başka bir diyeceğin varsa bir isteğin.
Ben şu anda sadece ölmek isterim Hakkı. Sadece ölmek.
Sayın seyirciler, bugün saat on beş sularında Urfa'nın Sincap Vadisi bölgesinde bir grup eşkıya ile girişilen çatışma sonucunda şehrimizin önde gelen ailelerinden Kerimoğulları'nın gelini Elif Kerimoğlu ağır yaralandı.
Ne?
Aynı çatışmada henüz kimliği belirlenemeyen bir kişi de açılan karşı ateş sonucunda öldürüldü.
Elif abla. Ne olmuş? Elif abla. Sesini açsanıza şunun. Elif abla. İnanmıyorum ya.
Öldürülen şahsın Elif Kerimoğlu'nu vuran kişi olduğu bildirildi. Bilindiği gibi Reşat Kerimoğlu'nun gelini ve Murat Kerimoğlu'nun eşi olan Elif Kerimoğlu'nun kızı Merve iki gün önce Harran Üniversitesi önünden kaçırılmıştı. Hatırlanacağı üzere genç kızı kaçıran kişiler Şano ismiyle bilinen ve bölgede kaçak olarak yaşayan Şanver Dağlı'nın adamlarıydı.
Ulan bir kurşun da şu herife isabet etse fena olmazdı değil mi Şeyhmus?
He vallahi Beyto. Fıstık gibi olurdu Allah'ıma.
Aşiretimizden bir mikrop daha eksik olurdu ama e, ne yapalım, ona da katlanırdık artık.
He ne yapalım?
Efer beni gurbetiye beke.